Tam üstüne mermiyi boşalttım ama.
Dört teker duruyor.
9.3 Navit diye bir tüfek var, onu aldım. Makinalı.
Satın mı aldın?
Yok. Yerden aldım.
Bir saattir dördü kesiyorlarmış. Adamın kafasını çıkarttı gibi sıktılar onu.
Bu kadar ya. Şu an öndeyiz yalnız Onur. Birini daha yatırdım. Kiliseye girelim mi? Çanı çalıyor bak.
Arka helikopter iniyor bak bu tarafa. Sağına doğru.
Bizim ana dörde yardırıyor. Adamlar indi. Bir sürü adam indi.
Sağına helikopter iniyor.
Adam indi. Adam indi. Önüme önüme. Adamlar indi paraşütle. Deniz tarafına indi. 2-3 kişi.
Gördüm. Helikopter indi buraya da gördüm. Geliyorlar.
Birini aldım. Arabaya bindi. Arabaya bindi kaçtı.
Bir vurdum ben de. İniyor bir kişi iniyor bak görüyor musun?
Göremedim.
Adam burada. Bana sıkıyor yardım. Yaralıyım.
Seni görüyorum da adamı göremedim ya. Nerede?
Yaralıyım. Çok kişi var, çok kişi var.
Karşı taraflarında mı? Ormanda mı? Bekle oraya geliyorum.
Burada mı lan? Yan basıyorum kendime bir kişi gidiyor adam. Adam bulunduğum noktanın sol tarafında, noktanın içinde, sağdan sol noktanın içine çıkacak.
Benim lan.
Atladı. Görüyorum adamı. Arkadaşım kaldırdı, sıktım yaraladım ölmedi.
Şu ilerideki otları mı diyorsun?
Evet, duman tutuyor ya orada.
Tamam.
Yaralandı, arkadaşım sıktım yaralandı. Kaldırıyor arkadaşım.
Bekle bir eve geliyorum şimdi bir tane.
Duman çıkan gidiyor sol tarafa. Haberin olsun.
Görüyorum çok tam açımda. Haberin olsun.
Orada, yalnız araba da geldi. Dikkat.
Gördüm. Birisi sıktı, sen sıktın. Adam orada.
Hayır, hayır, hayır. Adamı vurdum. Duvarlara sıkıyor yalnız kalktıkça.
Gördüm adamı. Benim açımda.
Görmüyorum, ben görmüyorum.
Kaçtı. Kaçtı.
Nereye kaçtı? Sağa kaçtı.
Sağa kaçtı.
Gördüm, sağa görüyorum.
Sağa kaçtı. Heh.
Bekle, indireceğim onu.
Gitti ama sağa doğru. Nereden çıkar bilmiyorum.
Bekliyorum, bekliyorum. Evin sağından çıkar herhalde.
Duvar var orada. Sanmıyorum.
Tahminim.
Çıkarsa yapıştırırım. Tam açımda.
Künk var orada, künk. O civardan çıkacak bak.
Beni görüyordur.
Yanaşayım mı oraya? Arkasına dolaşayım mı?
Beni görüyordur büyük ihtimal ya.
Taciz yap istiyorsan kaçarken vurayım ben onu. Çıkarmam oradan, çıkmaz herhalde.
Adamı göremedim. Çıkmayacak oradan.
Arkasına girdiği yere dolaşsam fark eder mi beni?
Ya da arkadan dolanacak. Seni fark etmez. Ben sıkarken sen koş. Olur mu?
Bir dakika, bir dakika. Gördüm, sağa doğru gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Hani?
Duvarın diğer tarafından gitti.
Diğer tarafından mı gitti?
Evet, diğer tarafından. Bahçenin diğer tarafından çıkacak. Çıktı. Çünkü sağ köşesinde bahçenin. Sağ köşesinde dışında.
Ben o açıyı göremiyorum. Açıyı göremiyorum. Aç.
Bana nişan alıyor galiba. Yattım yere.
Bekle.
Çıktı. Çıktı çıktı ayakta.
Dışarı çıkıyorum ya.
O vurdu beni. Vurdu beni. Yaralı. Vurdu beni, haberin olsun. Sağ köşesinde bahçenin.
Gördüm.
Kaldır beni vurursan.
Abi normum çok sallanıyor. Öldürdüm bir tanesini. Sarı mıydı adam? Adam sarı mıydı?
Başka yok.
Sarı mıydı?
Başka yok.
Üstü kahverengi miydi? Siyah beyaz birini gördüm çünkü ben orada.
Öyle bir şeydi yani. Öyle bir şeydi. Aynen.
İki kişi var abi o zaman söyleyeyim.
Beni kaldırsana, otların içindeyim. Kaldırabilirsin çok rahat.
Ben ya siyah beyazlı adam gördüm ya, doğru ya. Şimdi hatırladım.
Yok, ben orada o adamı gördüm. Bir kişilerdi. İki kişi olduğunu sanmıyorum ya.
İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Yani nişan aldım, vurdum. O da beni vurdu aynı anda. Zafir'le.
İki kişi, haberin olsun.
Onur. Korusana bizi Onur. O bahçeye doğru. Aynen aynen.
Onur arkanda bir yerden olacak adam. Dikkat et.
Kaldır beni hemen abi.
Bir dakika. Tamam.
Ot tarafına ver kendini, vurursun.
El bombası sen battın Onur.
Ben.
Abi iki kişi, iki kişi. Bir kahverengi üstü olan vardı, bir de beyaz olan vardı. Kahverengiliği vurdum ben, haberin olsun.
Tamam. Hemen yere yat, tamam mı işi bitince? Kalkıcı haber ver kalkarken.
Kalktı. Biri iniyor.
Tamam. Helikopter bizim.
Bizim adama.
Gir oraya gir. Önümüze inen kim? Güzel. Birisi buraya sıkıyor.
Evet. O adamdır. O siyah beyaz adamdır. Bak görürsün. Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Başka yerden geliyor ben. Görmüyorum, görmüyorum.
Yattım yere. Girdim içeri. DMR gibi bir şey var elinde.
O, şey sağında.
Evin kapısı açık. Evin kapısı açık büyük ihtimal.
Onur, adam oradaysa sağında, haberin olsun. Benim can şeyim yok. Var mı sende fazla Ahmet? Yaralıyım.
Bende var da yanıma gelmen lazım. Nasıl olacak biraz bekle.
Ben geliyorum, bekle, ben geliyorum. Bekle, bekle.
Bakayım bölge içinde miyiz?
Sağ taraf, araba tarafına baksana, orada adam olabilir. Onur, adam orada olabilir bak, orada olabilir.
Temiz temiz. Temiz, arabada değil adam ya. Adam sağa geçti, ben görmüştüm ya en başta. Unuttum.
Ya sen adamı öldürdün bence. Bize başkası sıktı ya. El bombası sağdan patladı.
Hayır abi, adamın üstü siyah beyaz ya adamın.
Biri bana sıktı.
Bana sıkıyor şu an Serkan abi, sana sıkıyor. Çabuk kalkıp gelsene.
Bana mermi gelmiyor. Sürünerek geliyorum.
Bana sıkıyor. O zaman bana sıkıyor, haberin olsun. Tahmin ediyorum nereden sıktığını.
Sıkmadı mı? Şu an bana sıkmadın. Ben mi yanlış biliyorum?
Yok can at, can at. Geldi, mermi geldi. Gördüm.
Buraya gel, bana gel, bana gel, bana gel, yanıma gel. Yanıma gel.
Bas sen bas istiyorsan bana.
Böyle yapacağım. Ben yerini öğrendim adamı. Dur. Gideceğim şimdi. Sağ çaprazdaki bir ev.
Buradan çıkalım.
Sağ çaprazdaki bizi gören bir ev. Bak bize sıkıyor. Camdan mamdan sıkıyor büyük ihtimal ha.
Ama abi Onur'u vururdu. Onur orada.
Hayır, hayır, Onur'u göremiyor. Bizi görüyor işte. Açısı bizde.
Araba geldi. Dikkat et. Nerede bu orospu çocuğu ya?
Araba gitti, araba gitti.
Nerede bu orospu çocuğu ya?
Araba dönüyor. Dön.
Görünme arabaya sakın. Yarayırız.
Adamı görürsen söyle, dürbünlü bendeki silah.
Tamam. Arkadan roket geldi arabalara, dikkat et.
Bana sıkıyor. Ben sıktım roketi.
Tek tek mi sıkıyor sana, onu söyle bana. Olur.
Tek tek sıkıyor.
Sizi sıkan kim ya? Ben onu çözemedim ya. Çıktım ben de arkaya. Allah, arka bahçeden dolaşıyorum ben ya. Gel.
Benim geldiğim yere gelsene.
Hayır, hayır. Ölüyorum. Ölüyorum, sağdan yiyorum. Öldüm. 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 Gelme gelme. Sağdan yiyoruz dedim sana. Sağ şehirden yiyoruz. Şehirden yiyoruz Anıl.
Gördüm adamı.
Onu vur, beni kaldır.
Yok adam değilmiş pardon, arabayı gördüm. Adamı göremedim daha.
Şehirden, tepeden bir yerden yiyorum. Tepeden, şehirden. Ya evlerin camından ya 4 numaradan. 4 numara civarından geldim mermi. Tahmini söylüyorum.
Burada bir jip geziyor. Eziyor millete.
Atayım bir şeyler.
Aa bana yakın gibi geldi ya. Dur bakayım nerede ölmüşsün?
Sağ çaprazdan geldi. Sağ çapraz.
Çimenin içinde ölmedin mi?
Onun Hayır, evin arkasına öldüm.
Çimenin içinde.
Evin arkasına gitsem vurulmayacaktım yani.
Ha, evin içinden ben seni kaldırırım.
Sağdan geldi.
Ama jip geziyor burada. Şu jip bir gitsin.
Köyden geldi. Evin içinden kaldıramazsın muhtemelen ya. Çok dibinde değilim.
Bekle bekle kaldıracağım. Bekle kaldıracağım. Bekle kaldıracağım. Adam geldi buraya. Adam biri buraya geldi.
Vur şunu, vur. Vur şunu. Can, sen beni kaldır Can.
Öldü adam burada. Düşman öldü. Bu seni vurdu. Büyük ihtimal bu seni vurdu. Öldü adam burada.
Sağdan geldi ama tepeden geldi gibi.
Burada jip var. Jip jip. Jipi bitiremedik. Jipin lastiği patladı. Patladı mı? Lastiğini patlattım.
Bak o adam sıkıyor, o adam sıkıyor hala sağdan. Söyleyeyim size. Sesini duyuyorum bak.
Hayır o sıkan başkası ya.
Anıl.
Dur dur. Şu jipi halledemedik ya. Şuna bir RPG vur şey.
Yok, RPG'm yok.
Şimdi bende var mı? Bende de yok. Benim etrafımda geziyor. Benim burada tespit etti. Jip.
Destek versene Can oraya Anıl'a.
Bir dakika.
İndi adam indi. Beni de arıyor. Anasını siktim onun. Bacısını siktim.
Kaldırsana beni kanki.
Bekle şimdi. Aa mermi geliyor. Mermi geliyor.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri yat.
Bir kişi daha var galiba. Serkan abi doğru söylüyorsun.
İçeri gir yat.
Şimdi seni dışarıdan kaldırabilirim.
Kaldırabiliyor musun? Kaldıramazsın ya. Ulaşamazsın bence.
Dur geliyorum dur bir dakika.
Güzel yerde misin? Dur dur. Smoke atacağım.
Arabayı çeksene. Araba almış Can. Arabayı çek. Benim önüme doğru çek. Ayaklarıma doğru çek arabayı.
Smoke attım.
Adamı gördüm, adamı gördüm.
Dur dur. Smoke attım dur. Nerede?
Jip karşıdaki park edilen yer var. Leok orada.
Öne çek, öne çek, öne çek, öne çek. Onun ne tarafta adam?
Benim solumda. Benim tam solumda. Kapattığım noktada.
Kaldırıyor musunuz beni?
Aa adam orada, dur dur. Bir sürü sıktım ölmedi.
Nasıl bir silah ya Rabbi ya? Nasıl bir silah o ya?
Onur. Onur ben bu taraftan korkuyorum. Bu taraftan değil de orada adam var bizim. Kapışıyor onlar. Onur bu tarafa çeksene. Bu tarafa önüme çek, önüme. Onur çok yanlış yere çektin abi. Şu an birazdan öleceğim.
Abi yok burada.
O lavuk Onur da başkasıyla uğraşıyor bak. Bak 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 mermi geliyor. Önüme çek. Hemen önüme çek. Sakın içeri gir.
Beni vuracak, kaç kaç kaç.
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir.
Can var mı? Can var mı? Onur can var mı?
Bak. Yanıma gel.
Geç geç geç.
Yanıma gel.
Vurulacağım şimdi amına koyayım. Çık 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 çık.
Can var benden.
Can atsanıza, var mı can?
Ver bastım ben. Gel yanıma gel. Bas bas.
Onur'a basıyorsun, bana değil. Onur can at, var mı?
Yanıma gelmiyorsun ki.
Al buradayım al.
Ah be abi git bitti ya amına koyayım. Bu sen misin? Hangisi sensin?
Yok.
Bu. Beleş.
Bende de yok abi.
Niye isim yazmıyor? Niye isim yazmıyor? Dur dur dur.
Ne bileyim ya.
Sabit dur. Sabit dur. Abi sabit dur. Hah.
Yaraydık amına koyayım. Ölü adam varsa şunları alalım ya.
Bekle. Bekle bastım. Bastırtmıyorsun ki, bir sabit dur.
<laughs>
Aa çocuk gibisin ha. Şarjörleri nasıl birleştireceğim Serkan abi?
Ya bastın mı, oldu mu, bitti mi?
Bastım bastım. Şarjörleri nasıl birleştireceğim? Silahım.
Birleşmez bunlar.
O zaman 50'liye geçeyim ben de.
Bak Can oradan yiyebilirsin, vuruldun. Soldan vuruldu, soldan vuruldu. Can soldan vuruldu.
Abi
Kapı var mı?
Kaldır canı, hemen kaldır.
1 kilometre yazıyor.
Hayır hayır.
1 kilometre yazıyor.
Soldan mı emin misin?
Abi sniper 1 kilometre yazıyor.
Tamam, soldan yedi. Biz de vuracak arada.
Bana sağdan gibi geldi.
Soldan yedi, soldan yedi.
Ha, nereye doğru?
Soldan.
Sana doğru mu? Sana göre mi soldan mı?
Hayır, şu tam kafasının baktığı yönden yedi. Şöyle yedi bak. Mermiyi şuradan yedi, gördüm.
Oradan nasıl yedi ya? Vay amına koyayım.
Tam oradan yedi mermiyi.
Ebesin ama.
Evet.
Bana sağdan gibi geldi ama olur.
Hayır, soldan yedi. Çok eminim yani.
O zaman bana da vurur. Dur. Ben şöyle geçeyim.
Onur kafana bakma orada. Çıkartma kafanı.
Çıkalım buradan ya. Hadi gidelim. Gidelim buradan.
Şuradan yedi bak. Şuradan yedi.
Adam var ya bir saat çevremde gezdi jipte.
Şuradan yedi abi.
İndi amına koyayım vuramadı beni.
Çıkıyorum ortaya gidiyorum ya. Ölürsek ölürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Şunun içine giriyorum.
Aa jip geldi, jip geldi, jip geldi.
İçine giriyorum.
Ezemedi. Ezemedi.
Gir gir gir. Bismillahirrahmanirrahim.
İçine giriyorum, içine giriyorum.
Aa, jip geldi, jip geldi, jip geldi. Ezemedi. Ezemedi.
Gir gir gir. İçine gir. Tekerlerine. Seç bir teker, aynı tekerine.
Kaçtı. Kaçtı, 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 kaçtı. Kafayı çıkarmayın çok.
Bir teker seç, aynı tekerine sıkacağız. Unutmayın ha.
Benim mermim cam geçiriyor. Dur, camdan geçiyor. Eğer gelirse kafasına sıkacağım. Onur.
He.
Arkada da araba var. Bizim araba.
O arabada 50 kalibre var mı?
Yok yok. Bin. Bin zırhlı en azından bin.
Serkan binelim mi? Aa, paraşütlü adam indi.
Vallahi burası iyi bence. Burası iyi bence ya. Kaldırmayın bence burada.
Paraşütlü adam indi.
Burası iyi bence. Tutulacak güzel bir yere benziyor.
Aha. Mermi geldi.
Sıkıyor, sniper sıkıyor.
Arabaya sıklar.
Mermi geldi.
Vuruldun mu?
Yok.
Ben vuruldum az daha.
Güzel güzel yere çektin ha, var ya, helal olsun.
Mermi giriyor.
Kim sıkıyor? Çok güzel yerdeyiz aslında.
Buraya el bombası gelse direkt ölürüz ama biliyorsun değil mi?
Bir şey olmaz. Bir tarafına kaçarsak bir şey olmaz.
İleride adamlar var Serkan abi, gördüm.
Buraya indiler değil mi?
İleri doğru bak, ileri doğru, oraya değil.
Nereye?
Sola doğru bak.
Buraya indiler ha, biliyorum bak. Oraya bir yere indiler. Oraya dolanalım mı?
Şu karşımızda ileride küçük bir ev var ya bak. Ta ileride bak. Bahçesinde adam var, görüyor musun?
Göremiyorum.
Vuracağım. Çok ileride ama. Aa! Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal olsun. Helal olsun.
Öldürdüm. Ta ilerideki evi görmüyor musun bak? Ta ileride. 200-300 metre.
Başka daha var mı hala?
Bilmiyorum, orada birkaç kişi daha gördüm sanki.
Bakayım şunun dürbününe. Ne var? Ha, bu dürbün tamam.
Çok uzun, çok uzun ya, çok uzun. Araba geliyor. Camın arabasına şeyinden vuracağım. İnce.
Teker seçin güzel. El bombası falan yağdı.
Adam inecek, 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 inecek. Adam bekliyorum.
Nerede? Çok, çok sabit duruyorsun.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Çok güzel. Başka var mı içinde adam?
Yok. Arkasına varsa bilmiyorum.
İşte böyle oynayacaksın, anladın mı?
Yeniyoruz şu an. İnşallah böyle devam ederiz.
Aynen yeneceğiz ya.
Kapıyı kapattım da hacı. Buraya biri gelirse sıkışırız ha. Haberin olsun.
İki tarafı da kapatmasaydın ya.
Bir taraf var abi zaten.
Neyse kapat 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 kapat, böyle kalsın daha iyi aynen. Çok güzel, böyle kalsın. Buradan girebilir mi adam?
El bombası gelirse direkt ölürüz amına koyayım.
Giremez. Giremez buradan. El bombası atana kadar vururuz adamı amına. Ben de uzun dürbünlü bir şey yok. Keleş kaldı elimde amına. Yine vururum ben uzağa da görsem yeter. Ben şöyle dürbün çekip bakıyorum oğlum. Sana tespit ettiğimi söyleyeceğim, sen vur tamam.
Tamam.
İnşallah mermi yemem.
Hareketli bak istersen.
Arkadan bir silah sesi var.
Anıl ta kubbe var ya tepede kubbe.
Bakayım.
733 metre. Vurabilir misin?
Neredesin?
Kubbenin dibindeki araba var. Arabanın içine adam biniyor şu anda. O arabaya bindi ki hareket ettiriyor arabayı.
Orospu çocuğu sniper değil mi? Gitti.
Patlak kubbe, patlak kubbe. Araba bindi bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Bekle oraya. 740 metre haberin olsun. Sıfırlamanı yap istiyorsan.
Adam var orada. Orada başka bir adam var.
Yok gitti ya. İnse vur diyecektim sana da. Bindi ara.
Bunun dürbünü bildiğin PSO gibi ya.
Evet evet. Onun daha gelişmiş. Tamam mı? Burası bölgenin içinde mi? İçinde çok güzel. Puan alıyoruz ya güzel. Sağda makine bizimki.
4 numara çatısında.
Bizimki arkaya doğru sıkıyor.
4 numara çatısında düşman.
Arkaya doğru sıkıyor.
Düşman var.
Arkamızda adam var. Araba geldi. Araba arkamızda araba. Haberiniz olsun.
O açıyı.
Arkamızda. Araba arkamızda.
Açıyı göremiyorum ama bakın.
Kulübeye girdim bilmiyorum bak. İşte benim sıktı onu bayağı bir.
4 numaraya düşmanlar girdi.
Duyuyor musun? Tam arkamızda. 5 metre arkamızda araba.
Gördün mü oğlum?
Burayı yağdıracağım biraz.
Bakıyorum göremedim.
4 numarayı aldılar bizden ha. Oyunu çevirecekler. 4 numaraya girdiler.
Çok kişi var mı?
Vallahi çok az kişi gördüm.
Kafayı çıkarttım, yapacak bir şey yok. Nerede mi? Ortalarda mı adam?
Bizim adam dalıyor ya bir tanesi. En üstte adam var ya. En üstte.
Öyle mi?
Şarjörün birini bitireyim ben ya. Helikopter geliyor. Düşman helikopteri.
Yer söyle.
Bak uçtu, uçuyor bak orada. Kırmızı helikopter bak. Düşecek galiba.
Düşüyor mu iniyor mu oraya?
Uçar gibi değil mi?
Ne oluyor lan? Önümüzde adam, önümüzde adam.
Hani?
Geçti önümüzden gitti. Sola doğru gitti. Evin soluna gitti şuraya.
Helikopter geliyor. Bir sürü adam var.
Adam önümüzden geçti. Sıkıyorlar. Yat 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 yat.
Biri bize sıkıyor. Biri bize sıkıyor.
Yat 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 yat.
Soldan yiyoruz, soldan yiyoruz.
Kule tarafından mı?
Adamı görüyorum. Gördüm gördüm.
Nereden sıktı?
Burada bak bak. Geçti. Camın önünden geçti gitti.
Ciddi olamaz. Aa gördüm.
Bir kişi daha sağa doğru geçti bir daha. Haberiniz olsun. Sık duvara sık vurursun.
Gösterirse ben de, gösterirse ben de.
Yat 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 yat. Yat. Nerede o?
O da diğer taraflarda. Sağlarda, sağlarda.
Tam önümüzden de bir adam geçti. Haberin olsun abi.
Helal. Birini vurdun galiba.
Soldan da geliyor. Eyvah sarıldık ama bir araydık.
Şarjörü değiştiriyorum. Sakin olursak alırız. Alırız. Sakin olursak alırız. Sen de keleş var ya, bol bol yardır.
Sağ tarafa sağ.
Random mandom yardır. Dikkat et ama.
<laughs>
Bizde mermi kalmadı, mermi kalmadı bende. Az var yani.
Hadi yavrum hadi.
Abi bizim adam orada mal gibi geziyor.
Bak bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bak orada da var, şurada da adam var, haberin olsun.
Onur dikkat et Onur.
Önümüzde önümüzde burada adam.
Geldi geldi geldi.
Adam burada. Adam burada var adam.
Oyun dondu amına koyayım ya. Şansımı sikeyim ya.
Anıl yardım. Ananı sikim öldüm. Helikopter dibimize indi.
Oyun dondu oyun.
3 kişiyi aldım, 3 kişiyi. Bir sürü adam var.
Yeah. I like this. I like the sound of this. Sound like Moto. Never heard this before, y'all. Yeah. Whether you work in a store or sick and tired of thuggish, ruggish in laws, all feel the urge to explode sometimes. Keeping it calm ain't in our blood now, so we must bust within the limits. Call me, I'll be online. Say it's gonna be fine. Don't you worry about life.